Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için peynir altı suyunu değerlendirmek için poğaça yapıyoruz. Hamur yoğurma kabımızın içerisine şeker, maya ve ılıştırdığımız peynir altı suyumuzu koyuyoruz ve margarinimizin de yumuşaması için bu karışımın içerisine koyuyoruz. Sırası ile mahlep, tuz, yumurtanın beyazlarını koyuyoruz. Sarılarını ise üzerine sürmek için bir kenara ayırıyoruz. Daha sonra kontrollü bir şekilde unumuzu ekliyoruz. dokuz ya da on bardak arası değişebiliyor unumuzun kalitesine göre. Hamurumuzu bu şekilde en az yedi sekiz dakika kadar yoğurmamız gerekiyor. Elimize hafif yapışan yumuşak bir hamur olmalı. Hamuru bu şekilde en az kırk beş dakika mayalanması için bir kenarda bekletiyoruz. Mayalanan hamurdan küçük bezeler yaparak elimizle bastırarak bir tepsiye diziyoruz. Elimizle biraz bastırmamız önemli. Bu şekilde bastırdığımız zaman daha çok kabaracaktır ve içi yumuşacık olacaktır. Tepsiye dizdiğimiz poğaçalarımızın üzerine yumurta sarılarını sürüyoruz. İsterseniz çörek otu ve susam da sürebilirsiniz. Önceden ısıtılmış iki yüz ya da iki yüz yirmi derecelik fırında altı üstü kızarana kadar pişirelim. Herkesin fırın ayarı farklı oluyor. O yüzden herkes kendi fırına göre derecesini ayarlayabilir. Arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkürler hepinize.